Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde Asya Hun İmparatorluğu'nda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Türklerin tarihte kurdukları ilk devlet aynı zamanda Orta Asya tarihindeki ilk imparatorluk Asya ya da Büyük Hun İmparatorluğu'dur. Peki bu Asya Hun İmparatorluğu, Büyük Hun İmparatorluğu ne zaman kuruldu? Kuruluş tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Bilinen ilk hükümdarları da Teoman, Tuman, Duman, Teoman şeklinde farklı söylenişleri olan Teoman'dır. Teoman'ın da yaklaşık milattan önce 220'lerde tahta çıktığı bilinmektedir sevgili arkadaşlar. Tabii bu Çin Seddi, Türk saldırılarından korunmak için Çinliler de Çin Seddi'ni Teoman döneminde yaptıklarını biliyoruz. Şimdi Teoman oğlu Mete'yi, Mete'nin de gene farklı söyleyiş şekilleri var. Moğut'un, Meite'yi, Bagatur, Bahadır şeklinde söyleyişler var. Genellikle Metehan olarak biz anıyoruz, zikrediyoruz. Öyle zikredelim. Mete dönemi gelmeden önce babası Teoman Mete'yi diğer eşinden olan oğlunu tahta çıkarmak için Mete'yi Yüeçilere rehine olarak vermiştir. Mete de bu Yüeçilerin elinden rehine hayatından kaçıp kurtulunca ilk işi babasını tahttan indirip yerine geçmek olmuştur. Türk tarihinde de gene ilk taht kavgası olarak değerlendirebiliriz. Mete babası Teoman'ı indirmiş, yerine tahta geçmiştir. Mete'nin tahta çıkış tarihi milattan önce 209'dur. 209 ile milattan önce 174 yılları arasında Mete hüküm sürmüştür sevgili arkadaşlar. Mete babasını tahttan indirip yerine geçtikten sonra başta Tinglingler, Kırgızlar olmak üzere 26 boy ve beyliği kendisine bağlayarak Asya Hun İmparatorluğu'nu, devletini bir imparatorluğa dönüştürmüştür. Ve Orta Asya'da ilk kez Türk siyasi birliğini de bu anlamda sağlayan Mete'dir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Mete döneminde Asya Hun İmparatorluğu'nun sınırları Kore'den Aral Gölü'ne, Baykal'dan Çin Seddi'ne kadar çok geniş bir alana yayılmıştır. Peki Mete'den sonra kim geldi? Mete en güçlü dönemdi. Mete'den sonra yerine oğlu Kiyok geldi. Kiyok dönemi de gene ülke sınırları genişletilmiştir. Ama Kiyok bir tarihi bir hata yapmıştır. Çinlilerle ilişkilerini geliştirebilmek adına Çinli bir prensesle evlilik yapmıştır. Biliyorsunuz Türklerde sevgili arkadaşlar şey var. Egzogami dediğimiz dıştan evlilik tercih edilenler arasında amaç akraba sayısını artırıp güçlenmek. Kiyok da Çinlilerle böyle bir ilişki kurmuş. Çinli bir prensesle evlilik gerçekleştirmiş ama Kiyok dönemi güçlü ama Kiyok'tan sonra artık bu iş bizim aleyhimize bir durum almış. Kiyok'tan sonra yerine oğlu Çinçen ya da Künçin geçmiştir. O da milattan önce 160, milattan önce 126 yılları arasında hüküm sürmüştür.
Onun döneminde de sınırlar genişletilmiş ama M.Ö. 119 yılında Çin'e yenilmiş ve güç kaybetmiş. Ancak varlığını bu devlet M.Ö. 56'ya kadar sürdürmüş. M.Ö. 56'da Hohanye tahta çıkmış. Fakat Hohanye Çin'e bağlanmak istenmiş. Bu sefer bağımsızlıklarından ödün vermek istemeyenler Çiçi'nin liderliğinde toplanmışlar ve ayrı bir devlet, Batı Türkistan'a gidip Çiçi'nin önderliğinde ayrı bir devlet kurmuşlar. Ancak milattan önce 36'da bunlar da Çiçi'nin önderliğinde batıya gidip Batı Türkistan'da devlet kuranlar milattan önce 36'da Çin'e yenilip ne yapmışlar? Varlıklarını sona erdirmişler. Varlıkları sona ermiş. Milattan önce 9'da Doğudakiler de bağımsız olmuşlar. Devleti eski gücüne kavuşturmuşlar. İşte Çin'e seferler düzenlemişler. Hatta 48 yılında bunlar Çin-Wusun ittifakıyla ne yapmış? İkiye bölünmüş. Kuzey, Güney şeklinde. Kuzey Hunları 93 yılında ortadan kaldırılmış. Güney Hunları da 48'de Çin'e bağlanmış. Ve bu bağlılık ta 303 yılına kadar sürmüş sevgili arkadaşlar. Biz bu Hun topluluklarının bazılarının 439 yılına kadar varlıklarını sürdürdüklerini biliyoruz. Yani Künçin'den itibaren zayıflamışız, ikiye bölünmüşüz. Sonra tekrar Çin-Wusun ittifakıyla bir daha ikiye bölünmüşüz. Bölüne bölüne zayıflamış ve bir müddet sonra da tamamen Çin hakimiyetine girmişiz sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii Hunlar Çin'in hakimiyeti altına girince Hunların bir kısmı batıya doğru gitmiş. İşte bunlar da Batı Hunları ya da Avrupa Hunları dediğimiz Hunlar. Avrupa Hunları 350 yıllarında sevgili arkadaşlar Hazar Denizi ile Aral Gölü arasındaki alanların ülkesini zapt ettiler. Daha sonra 374 yılında İdil Nehri kıyılarında görünerek batıya akınlara başladılar. Önce Ostrogot dediğimiz Doğu Gotlarını, daha sonra Vizigot dediğimiz Batı Gotlarını yenilgiye uğrattılar. Vizigot kralı kendisine bağlı kütlelerle batıya doğru kaçmaya başladı. İşte 375 yılında Vizigot kralının kendisine bağlı kütlelerle batıya doğru kaçması Hunların önünden bir göç dalgasına, Hunların önünden kaçan kavimlerin batıya doğru Roma topraklarına doğru bir göç dalgası başlatmalarına sebep olmuş. Tarihte bu göç dalgasını da kavimler göçü diye adlandırıyoruz. Tabii bu kavimler göçü sevgili arkadaşlar sadece Roma'yı değil, işte batıda Galya'yı, İspanya'yı, ta Kuzey Afrika'yı bile etkileyecek önemli bir olaydır, önemli bir etkendir. Avrupa'nın etnik çehresini değiştirmiştir. Dediğim gibi bu kavimler göçü bütün dünyayı etkilemiştir. Afrika'sından Galya'sına, İspanya'sına kadar etkilemiştir. Avrupa'nın etnik çehresini değiştirmiştir. Şimdi Bunun sonuçlarından birazdan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, tabii bütün bunlar olurken Avrupa Hunlarının başında kim var? Balamir var. Balamir zamanında bunlar Hazar'dan aşağıya doğru ta Tuna bölgesine kadar olan toprakları fethetmişler. Alanlar, Sarmatlar, Ostrogotlar, Vizigotlar ve buna benzer birçok kavim hakimiyet altına alınmış. Hatta bunlar hakimiyet altına alındığı gibi Bizans'ı da ne yapmışlardır? Haraca bağlamışlardır sevgili arkadaşlar. Atilla öncesi ve Atilla sonrasına da gene diyebiliriz. Türk dış politikasının, Hunların dış politikasının esaslarını belirleyen Avrupa Hun hükümdarı Uldız'dır. Uldız, Tuna Nehri civarında görülünce ikinci bir göç dalgası, ikinci bir kavimler göçü başlamış sevgili arkadaşlar. Şimdi Avrupa Hunları bir taraftan batıda faaliyet yürütürken bir taraftan doğuda da boş durmuyorlar. Ve 403 yılında bir Hun akıncı birliği Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya girmeye çalışıyor. Fırat bölgesine kadar akınlar düzenliyor ve buradan da geri dönüyorlar. Uldız'dan sonra sevgili arkadaşlar 410 yılında Hun devletinin başına Karaton, ardından 422 yılında da Rua geçiyor. 434 yılında Rua ölünce Atilla kardeşi Bleda ile birlikte tahta çıkmış. Yani Atilla yaklaşık 10 yıl kadar devleti kardeşi Bleda ile birlikte yönetmiş. 445'te Bleda'nın ölmesiyle birlikte Atilla'nın iktidarı da daha pekişmiş ve Atilla iktidarının zirvesine ulaşmış. Hakim olduğu ne Batı Asya ne de Doğu Avrupa'da karşısında durabilecek bir güç kalmamış. Ve Tanrı Ares kılıcının da ortaya çıkmasıyla cihan hakimiyetinin Tanrı tarafından kendisine verildiğine inanılmış ve dünyanın fethine karar vermiş Attila. Zaten Romalılar da Attila'ya ne diyorlar? Tanrı'nın kamçısı ya da Tanrı'nın kırbacı diyorlar. Onlara göre, Romalılara göre Atilla Tanrı tarafından barbar kavimleri cezalandırmak üzere gönderilmiştir sevgili arkadaşlar. Atilla dünyanın fethine dedi ki Ares'in kılıcının ortaya çıkmasıyla birlikte cihan hakimiyetinin Tanrı'nın Atilla'ya verdiği fikri ortaya çıkıyor ve Atilla dünyanın fethine karar veriyor. Atilla Balkan seferine çıkıyor. Hun ordusu Tuna'yı geçiyor. Sofya'yı, Filibe'yi, Preslav'ı, işte Lüleburgaz'ı ele geçirip ta bugünkü Büyükçekmece civarına kadar geliyorlar. Bizans barış istiyor ve Bizans'la 447 yılında Anatolius Barış Anlaşması imzalanarak Bizans vergiye bağlanmıştır sevgili arkadaşlar. Atilla ayrıca Doğu Roma ile de sevgili arkadaşlar 434 yılında Margus Anlaşması'nı imzalamış. Doğu Roma ile Margus, Batı ile de Balkan Seferi'ne çıktığı dönemde de 447 yılında Anatolius Anlaşması'nı imzalamış ve ne yapmıştı? Bizans'ı vergiye bağlamış. İki tane önemli anlaşma var. Biri 434 Margus, biri de Anatolius anlaşmaları. Atilla daha sonra Roma üzerine seferlere devam ediyor. 451 yılında Galya üzerine seferi tam sonuç alınamasa da istediklerini büyük ölçüde gerçekleştirdiği bir seferdir. Atilla bu sefer 452 yılında 2. Roma seferine çıkıyor. Fakat artık Roma o kadar korkmuş ki Atilla Roma seferinden vazgeçirmek için Papa 1. Leo öncülüğünde bir heyeti Atilla'ya ricaya gönderiyorlar. Atilla Papa 1. Leo'nun gelişi, onun ricası üzerine ne yapıyor? Tabi Honoria'nın nişanını da kabul ediyorlar. Onun üzerine de Atilla bu ikinci seferden vazgeçiyor sevgili arkadaşlar. Atilla 453 yılında ani bir şekilde ölmüş. Atilla'nın ölümüyle birlikte Hun bayrağı altında toplanan çeşitli kavimlerde ard arda ne yapmışlar? Bağımsızlık isteğiyle ayaklanmışlar. Atilla'nın Arıkhan'dan doğan 3 oğlu var. İlek, Dengizik ve İrnek. Bunlar tabi babalarının boşluğunu dolduramadılar. 454 yılında İrnek bir savaşta öldü. Ardından Dengizik bir savaş sırasında Bizans'a esir düştü ve Bizans onu idam etti. İrnek idaresindeki Hunlar da Kuzeybatı Karadeniz sahasında kendi kanlarından olan diğer Türk kütleleriyle birleşip Türk-Bulgar Devleti'ni kurdular. Ayrıca Macarların da ortaya çıkmasında önemli bir rol oynadılar. Yani bunlar babalarının döneminde gerekli şeyi yapamadılar. Tabi bu Karadeniz kıyısına yerleşen Hunların bir kısmı sevgili arkadaşlar, Karadeniz'in kuzey kıyılarına yerleşen Hunların bir kısmı Hristiyanlığı kabul etmiş. Bir kısmı da tekrar anayurtları Orta Asya'ya geri dönmüştür. Avrupa Hunları Avrupalılara pantolon, ceket giyme, at koşum takımları, at eğerleme ve ordu teşkilatı konularında ne yapmıştır? Örnek olmuştur. Yani Avrupa Hunları Avrupalılara birçok konuda da örnek olmuştur. Pantolon, ceket giyme, at eğerleme, at koşum takımları ve dediğim gibi ordu teşkilatlanması konusunda da Avrupalılara örnek olmuştur sevgili arkadaşlar. Şimdi az önce dedik ya, Balamir'in öncülüğündeki Hunlar batıya doğru giderken işte Ostrogotları, Vizigotları buradan sürdüler. Vizigot kralı da beraberindekilerini batıya doğru girdi ve Roma topraklarına girdiler. Bir kavimler göçü başladı dedik 375 yılında. Peki bu kavimler göçünün sonuçları nedir? Gene ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda kavimler göçünün sonuçlarından biri değildir gibi bir soru ile karşılaştık. Şimdi arkadaşlar kavimler göçünün ne gibi sonuçları oldu? Bir kere kavimler göçünün sonucunda Roma İmparatorluğu bütünlüğünü ve üstünlüğünü kaybetti. İkiye bölündü 395'te. Kavimler göçü 375, 395'te de Roma İmparatorluğu ikiye bölündü. Doğu Roma, Batı Roma. Batı Roma 476 yılında, Doğu Roma'da 1400, yani Doğu Roma ya da Bizans dediğimiz devlette 1453 yılında İstanbul'un fethiyle sona erdi.
Tabii kavimler göçünün sonucunda Avrupa'nın etnik ve siyasi yapısı değişti. Ne oldu? Bu Ostrogotlar, Vizigotlar, Alanlar, Vandallar, Burgondlar, Cermenler, Franklar, Angl ve Saksonlar, bunlar ne yaptı? Birbirleriyle karıştılar. Bu karışma sonucunda yeni milletler ortaya çıktı ve Avrupa'da yeni devletler kuruldu sevgili arkadaşlar. Kavimler göçü aynı zamanda Avrupa'da merkezi krallıkların zayıflamasına yol açtı. Merkezi krallıklar zayıflarken feodalite yani derebeylik ortaya çıktı. Ki Orta Çağ Avrupa'sına damgasını vuran siyasi şey nedir? Derebeyliktir, feodalitedir. Feodalite ortaya çıktı, merkezi krallıklar zayıfladı. Bunun dışında ne oldu? Avrupa'da Hristiyanlık yayıldı. Biliyorsunuz 313 yılında Milano Fermanı'yla Roma Hristiyanlığı serbest bırakmıştı. Kavimler göçünden itibaren de Hristiyanlık yayıldı ve skolastik düşünce dediğimiz dar, sınırlandırılmış düşünce hakim oldu. Gene Orta Çağ Avrupa'sının karanlık bir dönem yaşamasında da bu skolastik düşüncenin önemi vardır. Bu skolastik düşünce Aristo mantığıyla kilisenin felsefesini birleştirmiş, ortaya deney ve gözlem olmayan dogmatik bir düşünce tarzı ortaya çıkmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi Batı Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti'nden sonra Orta Asya'da bir boşluk vardı. Asya Hun Devleti yıkıldı. Hunların bir kısmı batıya gitti. Bir kısmı Afganistan tarafına indi. Akhunları kurdu. Bir kısmı Avrupa Hunlarını kurdu. Peki Orta Asya'da sonra ne oldu? Orta Asya'da 1. Köktürk Devleti kuruldu 552 yılında. Şimdi bu devlet, 1. Köktürk Devleti tarihte Türk adıyla kurulan ilk devlettir ve Aşina boyu tarafından kurulmuştur sevgili arkadaşlar. Şimdi bu Göktürkler bağımsız olmadan önce kime bağlı yaşıyorlardı? Çinlilerin Juan Juan dedikleri Avarlara bağlı olarak yaşıyorlardı. Köktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan, Avar Devleti'nde demirci ustasıydı. Avar Hakan'ın kızına aşık oldu. Hakan'ın kızını vermeyince buna bozulan Bumin Kağan beraberindekilerle beraber geldiler. Ötüken'de Avarlardan ayrılıp Ötüken'de devlet kurdular. Bumin Kağan tabi Avarlardan ayrılıp Ötüken'de devlet kurunca Avarları seferler düzenlemiş, Avarları zayıflatmıştır. Ayrıca Tölesleri hakimiyeti altına almış. Devleti kurduğu o yıl içerisinde de ne yapmıştır? Vefat etmiştir. Onun ölümüyle yerine Kolo Kağan geçmiş ama Kolo Kağan da çok uzun yaşamamış. Onun yerine de 1. Köktürk Devleti'ne en güçlü dönemini yaşatan Mukan Kağan geçmiştir. Sevgili arkadaşlar, Mukan Kağan da gene ÖSYM'nin yaptığı sınavda karşımıza çıkan sorulardan biri. 1. Köktürk Devleti'ne en güçlü dönemini yaşatan ve Avar hakimiyetine son veren kimdir diye bir soruyla ÖSYM sınavlarda karşı karşıya kalmıştık. O soruyu görmüştük. Şimdi Mukan Kağan 1. Köktürk Devleti'nin en güçlü dönemidir.
Mukan Kağan döneminde sevgili arkadaşlar sınırlar gene Kore'den Kuzey Karadeniz'e kadar uzamış ve Avar Hakanlığı, biri Bumin Kağan'ın zayıflattığı Avar Hakanlığı tamamen sonlandırılmıştır. Ve Tölesler dahil bölgedeki Türk boyları tamamen hakimiyet altına almıştır. Sevgili arkadaşlar, Köktürkler Türklerdeki ikili devlet anlayışına göre yönetilmiş. Devletin doğusunda Hakan ya da Kaan oturmuş. Batı kanadını da Yabgu unvanıyla Bumin Kağan'ın kardeşi İstemi Yabgu yönetmiştir. Şimdi İstemi Yabgu 567 yılında bir elçilik heyetini, Manyah'ın başkanlığındaki bir elçilik heyetini Bizans'a göndermiş. Bu Bizans'a giden Türk elçilik heyetine karşılık da Bizans İmparatoru Zemerkos'un başkanlığında başka bir heyeti 568 yılında Göktürk ülkesine göndermiştir. İşte bu karşılıklı elçilik heyetlerinin gidip gelişi Türk adının da Orta Asya dışında tanınmasına sebep olmuştur. İlk videomuzda demiştik ki hani Türkiye adı 6. yüzyıldan itibaren Bizans tarafından Orta Asya için kullanılmıştır. İşte bu elçilik heyetlerinin gidiş gelişi Bizans'ın Türk adının Orta Asya dışında da tanınmasına sebep olmuş ve Bizans'ın Orta Asya'yı Türkiye diye adlandırmasına sebep olmuştur. Sevgili arkadaşlar, Mukan Kağan ölünce 572 yılında yerine kardeşi Tapu Kağan geçti. Tapu Kağan hayattayken Talopien'i veliaht göstermiş ancak İşbara Kağan ile Talopien arasında bir mücadele yaşamıştır. Tabi ölünce, Batı kanadını yöneten İstemi Yabgu ölünce de onun yerine Tardu geçmiştir. Tabi Talopien'le İşbara'nın mücadelesinde İşbara mücadeleyi kazanmış ve İşbara Kağan döneminde de Çin asimilasyon politikalarını ne yapmıştır? Yoğunlaştırmıştır. Ve bu gerek asimilasyon politikaları gerek taat kavgaları vesaire Köktürklerin zayıflamasına ve Çin entrikalarının da etkisiyle 582 yılında Doğu ve Batı diye ikiye ayrılmasına sebep olmuştur sevgili arkadaşlar. Doğu Köktürkler 582-630 yıllar arasında hüküm sürmüştür. İşbara Kağan 582 yılında ne yaptı? Çin'in egemenliğini kabul etti. 609 yılında kısa süreliğine devleti Tardu yönetti ama bu yıla kadar Çin Göktürkler, Doğu Göktürkler kime bağlı yaşadılar? Çin'e bağlı yaşadılar. Gene Çin entrikaları ve 627 yılındaki yoğun kar yağışı, kıtlık Köktürklere ciddi anlamda zorluklar yaşattı. Bu zorlukların ardından Köktürklere bağlı boylar topluca ayaklandılar ve Türk töresi o dönemin vezirleri tarafından da bozulunca devlet 630 yılında tarih sahnesinden çekildi.
Dedik ki ikiye ayrılmıştı. Batı Köktürkler de 582-659 yılları arasında hüküm sürdü. Devleti Tardu ve Çulu yönetmiştir. Bu Tang Yabgu döneminde ülkedeki bütün boyları itaat altına almışlar. Keşmir bölgesine de hakim olmuşlardır. Fakat İpek Yolu üzerindeki Soğut şehrini de ele geçirmiş. Aynı zamanda da Sasanileri yenilgiye uğratmışlardır. Amcası Bagatur Teng Yabgu'yu ya da Teng Yabgu'yu öldürün yerine geçmek istemiş. Ama bu iç karışıklıklar sonucu gene devlet kime bağlı hale gelmiştir? Çinlilere bağlı beyliklere dönüşmüş. Batı Göktürkler de tarih sahnesinden çekilmiştir sevgili arkadaşlar. Yaklaşık 50 yıl süren bir Çin esareti dönemi var. Bu Çin esareti döneminde Türkler Çin'den bağımsızlıklarını kazanabilmek adına çeşitli kereler ayaklanmışlardır. Bu ayaklanmalardan en önemlilerinden biri de Kürşat İhtilali'dir. Kürşat ve beraberindeki arkadaşları 40 kişi Çin sarayını basıp Çin imparatorunu kaçırmak istemişler. Fakat bu başarısızlığa uğramış ama Türklerdeki bağımsızlık, istiklal mücadelesinin istiklal ateşinde ne yapmıştır? Tetiklemiştir. Türklerdeki o bağımsızlık mücadelesi ruhu daha faal halde hayata geçmiştir. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra 2. Göktürk Devleti kuruluyor. 2. Göktürk Devleti 682 ile 744 yılları arasında hüküm sürmüş bir devlettir. Bu devletin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Kutluk Çin'e Vezir Tonyukuk'la beraber Çin'e ard arda darbeler indirmiş. Böylece ününü artırmış ve diğer Türk boyları da Kutluk'un itaati altına girmiştir. Ona itaat etmiştir. 682 yılında Kutluk Kağan Oğuzları yenmiş ve İlteriş ünvanını alarak Ötüken'de devlet kurmuştur. İl eski Türkçe'de devlet demek, İlteriş devleti derleyen, toparlayan anlamına gelir. Onun için 2. Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'ın ünvanı nedir? İlteriş'tir. 2. Göktürk Devleti aynı zamanda Kutluk Devleti olarak da ne yapılır arkadaşlar? Adlandırılır. Kutluk Kağan 682-687 yılları arasında 5 yıllık süreçte Çin'e yaklaşık Pekin'den Kansu'ya kadar olan bölgeye Çin'e yaklaşık 46 sefer düzenlemiş. Neredeyse Türklerin her esaret yılına bir sefer düzenlemiş. 46 sefer düzenlemiş. Bölgedeki Kitanları ve Oğuzları devlete bağlamıştır. 692 yılında 2. Köktürk Devleti'nin başına Kapgan Kağan geçmiştir ki Kapgan Kağan Türk tarihinin önemli fatihlerinden biridir. Kapgan Kağan Çinlileri, Kitanları baskı altına almış, Çin'e akınlar düzenlemiş, Kırgızları yenmiş, Türgişler üzerine seferler düzenlemiş ve Türgişleri de hakimiyeti altına almıştır. Fakat Kapgan Kağan'ın sert bir yönetim tarzı var. Kapgan Kağan'ın bu sert yönetim anlayışı Göktürklere bağlı Türk boylarının bir kısmının Çin'e sığınmasına sebep olmuş.
Bayırkuların isyanını bastırıp geri dönerken pusuya düşürülüp öldürülünce yerine İnal ya da Bögü Kağan geçmiş. Ancak Bilge Kağan onun hükümdarlığını kabul etmemiş. Devletin başına Bilge Kağan geçmiştir ki 2. Köktürk Devleti'nin en güçlü dönemi Bilge Kağan dönemidir sevgili arkadaşlar. Bilge Kağan döneminde tabii en güçlü dönemi dedik ya, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk Bilge Kağan'a devlet işlerinde yardımcı olan iki önemli şahsiyettir. Vezir Tonyukuk Türklerin Bismarck'ı diye adlandırılır. Önemli bir vezirdir sevgili arkadaşlar. Onların da dediğim gibi Bilge Kağan dönemine önemli katkıları vardır. Bilge Kağan döneminde Budizmi yayma, Budist tapınaklar yaptırma isteği var ki bunu kurultaya taşımış. Budist olma isteğini, Budist tapınaklar yapma isteği kurultay tarafından reddedilmiştir. Buna dair de gene ÖSYM'nin sınavlarında bir soru olarak karşımıza geldi. Bilge Kağan'ın bu Budist tapınak yaptırma, Budizmi yayma istekleriyle ilgili. Bilge Kağan sevgili arkadaşlar Türgiş ve Karluklar başta olmak üzere birçok Türk boyunu itaat altına almıştır. Uygur ve Çinlilerle olan mücadeleyi kazanmıştır. Fakat onun 734 yılında ölümüyle yerine geçenler gene devlet yönetiminde yetersiz kalmışlardır. 742 yılında Karluk ve Basmılların isyanıyla zayıflayan devlete 744 yılında Uygurlar son vermiştir. Tabi bu Bilge Kağan, gerek Kültigin ve gerek Tonyukuk Orhun kitabelerinin adlarına dikildiği şahıslardır. Bunu Orhun kitabelerinden bahsederken tekrar bu konudan bahsedeceğiz. Bu dersimize burada son veriyoruz. Uygurlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.